Evet, gökler sekeneleriyle her biri tek başıyla şehadet ettikleri gibi, heyet mecmuasıyla derece-i bedahette ey zemin ve gökleri yaratan yaratıcı, senin vücub vücuduna öyle zahir şehadet ve ey zerratı muntazam mürekkebatıyla tedbirini gören ve idare eden ve şu seyyare yıldızları manzum peykleriyle döndüren, emrine itaat ettiren, senin vahdetine ve birliğine öyle kuvvetli şehadet ederler ki, göğün yüzünde bulunan yıldızlar sayısınca nurani bürhanlar ve parlak deliller o şehadeti tasdik ederler. Hem bu safi, temiz, güzel gökler, fevkalade büyük ve fevkalade süratli ecramiyle, muntazam bir ordu ve elektrik lambalarıyla süslenmiş bir saltanat donanması vaziyetini göstermek cihetiyle, senin rububiyetinin haşmetine ve her şeyi icat eden kudretinin azametine zahir delalet ve hadsiz semavatı ihata eden hakimiyetinin ve her bir zihayatı kucağına alan rahmetinin hadsiz genişliklerine kuvvetli işaret ve bütün mahlukat semaviyenin bütün işlerine ve keyfiyetlerine taalluk eden ve avucuna alan, tanzim eden, ilminin her şeye ihatasına, hikmetinin her işe şumulüne şüphesiz şehadet ederler. Ve o şehadet ve delalet o kadar zahirdir ki, güya yıldızlar şahit olan göklerin şehadet kelimeleri ve tecessüm etmiş nurani delilleridirler. Hem semavat meydanında, denizinde, fezasındaki yıldızlar ise muti neferler, muntazam sefineler, harika tayyareler, acayip lambalar gibi vaziyetiyle senin saltanat-ı uluhiyetinin şaşasını gösteriyorlar. Ve o ordunun efradından bir yıldız olan güneşimizin seyyarelerinde ve zemindeki vazifelerinin delalet ve ihtarıyla güneşin sair arkadaşları olan yıldızların bir kısmı ahiret alemlerine bakarlar ve vazifesiz değiller. Belki baki olan alemlerin güneşleridirler. Ey vacib-ül vücud, ey vahid-i ehad! Bu harika yıldızlar, bu acip güneşler, aylar, senin mülkünde, senin semavatında, senin emrin ile ve kuvvetin ve kudretin ile ve senin idare ve tedbirin ile teshir ve tanzim ve tavzif edilmişlerdir. Bütün o ecram-ı ulviye, kendilerini yaratan ve döndüren ve idare eden bir tek Halık'a tesbih ederler, tekbir ederler. Lisan hal ile Subhanallah, Allahu Ekber derler. Ben dahi onların bütün tesbihatıyla seni takdis ederim.